Transport. Dönebilirsin.
Ben kaçmaya kalksam direkt ısırır değil mi?
Bana saldırmayı dene mesela şu an. İstediğin zaman.
Ben sana yaklaşayım.
Ben yürüyorum mesela böyle, bana saldırmayı dene. Ne?
Dur dur.
Aklından geçirin.
Vallahi yemin ederim bak.
İstediğin zaman bana saldırabilirsin.
Dur. Şöyle kendime şey alan bulmaya çalış.
Ölümüne takip edecek seni.
Kısa kesmek istemiyorum. O meziyetini görmek istiyorum gerçekten. Şöyle biraz dolanabilir miyim?
Dolanalım. Transport.
Sen uzakta dur, sana dokunmaya çalışacağım ben şimdi.
Tamam, okey. Ben şimdi önüne geçeceğim. Köpek seni takip edecek.
Tamam.
Yürümeye devam et.
Yalnız hiçbir şekilde var ya yüzüne bakamıyorum. Abi sahibi uzaklaştı hala.
Bırakmayacak senin peşini.
Hakikaten de bırakmıyor ya.
Bırakmayacak.
Böyle bir şey olamaz. Şimdi sana doğru koşacağım, tamam mı?
İstediğin zaman koşabilirsin.
<laughs> Bjorn'cum seni sevebilir miyim?
Kandırsana sonra.
He?
Ne? Şu an yalandan ısırıyor.
Tam kandırma. Ah!
Ne?
Ay kolumda, ay kolumdan tuttu.
Aş!
Kolumdan tuttu.
Bravo!
Bir daha. Bir daha bıraktırabilir misin?
Aş! Wipe.
Dokundum işte.
Wipe.
Dokundum işte. Sahibini dövdüm.
Sopayla dedik.
Ha? Sopa sahibini dokundu. Hadi sahibini dövsün. Hay.
Şu an çıplak olduğunu düşünün arkadaşlar. Yani çıplak kolla köpek ısırırken beni dövebileceği ihtimali varsa siz söyleyin ya da bunu neyse yapabilecek demeyin.
Abi öyle bir ihtimalimiz var. Hadi dur. Hadi dur.
Bravo!
Yemin ediyorum o kadar kuvvetli ki. Bak silkelerken sallanıyorum.